Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Trendyol arasında ortaklaşa yürütülen bir KOBİ destek programından bahsedeceğim. Bu arada videoya biraz geç kaldım. Biraz değil, bayağı bir geç kalmışım. Aslında çekmeyi de bilirdim fakat hala burada şey var. yirmi dört Temmuz'a kadar başvuru süresi var. Şu anda da yirmi üç Temmuz iki bin yirmi gece on iki kırk şeklinde. Yani ben şu anda bu videoyu bitirip e, hemen sosyal medyada paylaşma başlayacağım. Hani bir gün bir gündür. En azından ulaşabildiklerime ulaşmaya çalışayım. Yani birkaç kişiye de faydamız olsa ne mutlu bize. Dediğim gibi yani biraz geç kaldık çünkü şimdi yeni fark ettim daha doğrusu bunu. Hala vakit varken de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu linki görüyorsunuz. Ben bu linki yine videonun açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Oradan bakarsanız. Bir kısaca üzerinden geçelim, neler bahsediyor. Hemen ben size bilgilendirmesini yapayım. Şimdi açıklamayı okuyalım buradan. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Trendyol, Trendyol'da işle Büyüt KOBİ Destek Programı'nı başlattı. Ürünlerinizi Trendyol'da milyonlarca müşteriye ulaşmanızı sağlayacak destek programı ile ilgili bilmeniz ve başvurmak için yapmanız gerekenleri aşağıda bulabilirsiniz. Destek programında neler varmış? Satışa başladıktan sonraki ilk bir ay boyunca brüt otuz bin T L'ye kadar yaptığınız satışlardan komisyon alınmayacak. Tüm ürün gruplarında dört Ağustos'a kadar yapılan tüm satışlarda ödeme vadesi on dört gün olacak. Trendyol üzerinden satış arttırmanın püf noktalarının anlatılacağı ücretsiz eğitimler verilecek. Trendyol üzerinden satış arttırmanın püf noktalarının anlatılacağı ücretsiz eğitimler verilecek. Neden başvurmalısınız? Her gün on beş milyon kişinin ziyaret ettiği ve on sekiz milyon aktif müşterinin yer aldığı Trendyol'da avantajlı koşullarda satışa başlamak için başvurabilirsiniz. Nasıl başvurabilirim? Destekten faydalanmak için sekiz yirmi dört Temmuz tarihleri arasında başvuru formunu doldurmalısınız demiş. Burada bir başvuru formu var. Link paylaşmışlar. Bakalım. Evet, gördüğünüz şekilde böyle bir başvuru sayfası mevcut. Zaten oradaki linkten gidebilirsiniz. Formda referans kodu alanına şu kodu yazmanız lazım. sıfır sıfır tire sıfır sıfır tire sıfır seksen bir yazılması gerekmektedir demiş. Referans kodunu girmeyen firmalarımız destekten faydalanamayacaktır. Evet, buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Kimler faydalanabilir? Trendyol'da daha önce satıcı olma başvurusu yapmamış firmalar destekten faydalanabilir. Belirtilen tarihler arasında başvurup başvuru tarihinden sonraki üç ay içinde ürünlerini satışa çıkarmayan firmalarımız Trendyol ile İşini Büyüt KOBİ Destek Programı'ndan yararlanamayacaklardır demiş. Eğitimlere nasıl katılabilirim? Eğitimlerde e-ticaret ekosistemi, Trendyol'un tedarikçilerine sağladığı faydalar ve destek programına nasıl başvurulacağı anlatılacaktır. Eğitim takvimini ve kayıt linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Evet, bunların hepsini kaçırmışız. Bu linkler artık geçerli değildir diye düşünüyorum. Hatta bakalım ne çıkıyor linklere girdiğimizde. Evet, Zoom paylaşımı çıkıyor. Tabii eğitimi kaçırdığımız için artık buna giriş yapamıyor olacağız. İlave sorularınız için sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli sekiz elli sekiz çift sıfır numaralı satıcı destek hattını arayabilir. Linkteki sunumdan başvuru adımlarını inceleyebilir ve top et trendyol nokta com adresine e-posta gönderebilirsiniz. Kampanya hakkında detaylı bilgi için sıfır sekiz yüz elli üç yüz iki yirmi sekiz kırk altı. Şurada link demiş. Bir linke de bir bakalım.
Evet, başvuru sürecini zaten burada paylaşmışlar. Yine burada link üzerinden ulaşabilirsiniz. Burayı da kapatıyorum. Şöyle bir görsel mevcut. Resmi yeni sekmede aç diyelim. Evet. Gördüğünüz şekilde böyle bir görsel mevcut. Ama biz dediğim gibi geç kaldık. Bir gün bir gündür, en azından bir kişiye bile faydalı olabilirsek bizim için kafidir. Gönül ister ki daha fazla kullanıcıya ulaşabilirim. Gönül ister ki bu videoyu daha erken çekmiş olalım. Ama bu şekilde umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.